İçerideyiz.
Stadın gelebileceği en, en son nokta abi.
Ben buraya kombine de alacağım.
Stat o kadar büyük ki birbirimizi şu an kaybettik.
Kendi fikrimi söyleyeyim mi?
Bırakın şu futbolu, yirmi kişi artık topun peşinden. İşte İngiltere'deki atmosfer bilmem. Ne atmosferi oğlum?
Adamı çıkartıyorlar.
Oradaki mevzu ne?
Oha konser.
Oo, konsere geldik. Evet beyler, hazır mıyız? <laughs> Merhaba.
Aynen, Juliet var.
Adam kendini tanıtıyor.
Mark, Mark sizin başınız. Ee, onun dışında ben şöyle tabelayı Almanya'da falan gördüm ha.
Marco Gantete.
Değil mi?
Londra'da yok yani böyle bir şey.
Bu şey U-Bahn S-Bahn.
Ya, evet abi. Şehrin gerçekten dokusu değişti bir anda.
Evet, atlı polisler, Allah, at çıldırdı. At çıldırdı. Atın kontrolü biraz zorluyor.
Evet abi, bence Tottenham'la başlayabilirim. Mesela Archie Gray ile Van de Ven.
Hadi başla.
Defans hattı full farklı. Archie Gray, Van de Ven, Romero, Dragusin. Dragusin şeyde oynuyor muydu Premier Lig'de? Yok, sanmıyorum.
Oynuyor galiba ya.
Ön taraf aynı. Timo Werner, Solanke, Brennan Johnson. Yani şey olmadığı için. Johnson.
Brennan Johnson. <laughs>
Son, son olmadığı için.
Timo Werner, o zaman Tim, Timo Werner'in golü var mı? Bence var.
Yok. Timo, Timo Werner hiç kimseye gol atamaz.
Bence var.
Çemişgezek Spor'a bile atamaz.
Timo Werner gol atınca benim olur.
Tamam.
Ben son atacak diyorum.
Timo Werner gol atınca şey yapalım. City, City'de abi Ortega kalede haliyle.
Son son.
Defans aynı. Gerçekten aynı.
Stones. Stones.
Ee, Stones, Akanji, Ake, Lewis sağ sol.
Güzel.
Birazcık şey sıkıntılı. İlkay ortada. Ee, antivirüs var. James McAtee. Nico O'Reilly. Kim bunlar bilmiyorum. İki tane muhtemelen çocuk. Savinho ile Matheus Nunes kanatlarda. Phil Foden'la ileride. Bu City hayatta gol atamaz.
Bence de atamaz. Bence bence Tottenham alır ya bu maçı.
Ben şey fikrim, fikrimi değiştiriyorum. Aynen iki bir Tottenham.
Tottenham alır.
Ben iki bir City diyorum.
Tottenham yemeyecek gol, iki sıfır Tottenham.
Kanka Pep Hoca müdahale eder oyuna ve hemen golü bulur.
Yeah.
Pep Hoca
İşte Haaland Haaland var mı?
üç sıfır City diyorum.
üç sıfır City hayatta alamaz.
üç sıfır City diyorum.
Bilmiyor. Yani beraberleri olur.
Beraberlikte uzatmaya giderse uzatmadan sonrasında uzatmaya gidiyor mu
Penaltılar.
Bir dakika.
burada yoksa
O zaman bir dakika.
Ve direkt penaltı galiba. Şeyde öyle.
Aa evet evet direkt penaltı.
direkt penaltı.
Direkt penaltı.
İnşallah direkt.
Dışarıdan nasıl?
Mükemmel.
Ya stat N B A stadı ya. Aslında herhalde İngiltere'nin gerçi en yeni stadı değil. En yeni stadı Brentford stadı. Ama burası da en modern stadı diyebiliriz.
En, en
İçeride şimdi görürsünüz N B A stadından hallice bir stat.
Okay, thank you. Evet, biletlerimizi gösterme vakti. Abi dört tane al oradan.
Buranın şöyle bir şeyi var abi. Yani dışarıda ilk bileti okuttuğu yerlerde turnike yok. O mesela enteresan geldi yani. Ee, birazcık bizim Passolig mevzusuna benzemiş. Orada da sekiz kere şey yapıyorsun ya, okutuyorsun.
Sanki biraz yalandan turnike, böyle turnike mi olur oğlum?
Abi böyle sağ, sol bırakacaksın. Turnike dediğin öyle. <laughs> Burayı sakın. Bu arada abi dışarısı size nereye hatırlattı bilmiyorum. Bana direkt West Ham'ın dışını.
Evet.
Hatırlıyor musunuz böyle?
Evet, benziyor.
Şeydi, orası da olimpiyat stadıydı.
Maç günü gelirini yükseltebilecek her şeyi yapmışlar.
Spor kompleksi.
Spor kompleksi aslında tam olarak aynı. Sadece içeride futbol maçı yok. İçeride N F L maçları var, futbol maçları var. Ayrıca bir tane brewery var, yani bira üretim fabrikası var.
Birahane. Biracısı. Evet.
Aynı zamanda alt tarafında şey var, go-kart pisti var. F bir Experience var.
Ona da gel.
F bir ile Tottenham'ın e, şey olduğu, ortak, ortaklık yaptığı ve onların ürünlerini satıyorlar storelarında.
Ve ortaklık ya.
İnanılmaz bir yer bence. Yani tamamen maç günü denince akla gelen ilk yer yani.
Maç günü deneyimi burada yaşanır.
Hadi şu publara bakalım ya, şurada barlara bakalım, sonra içeri gireriz.
Bir şeyler içeriz ben. Sana biraz sıkıntı mı yarattılar Emre?
Yani abi sıkıntı yaratmadı da bir kıllattı. Bir kıllattı. Bir yemek mi yesek ya, ne yapsak?
Bence içeride yiyelim. Burada biz geçen geldiğimizde şuradaki dev ekranda e, bir önceki Premier şeydi, hazırlık maçıydı.
Hı.
Önceden başka bir hazırlık maçı vardı. Onun maçını veriyordu.
Bayağı.
Premier Lig olunca da burada direkt Premier Lig maçını veriyor. Aynı şekilde insanlar pub'a gitmesin. Onun yerine stada gelsin. Burada içsin. Burada maçını izlesin. Stat'tan önce ve sonra statta takılsın. Stada para kazandırsın mantığıyla yapılmış yerler.
Burada yürüyen merdiven yok ama. Wembley'e farklı.
Aa.
Şurada
Wimbledon'a giriş muhabbeti gibi olmasın? Giriş çıkış. Geçen sene.
Abi arkadaşım içeride çıkarken basmayı unutmuşum.
<laughs> Dokuzuncu kişiyiz aynı biletle giren ama olsun.
Abi bana basar mısın?
Tabii ki.
Thank you. İçerideyiz.
Abi çok enteresan bir yer. Şurası hemen şeye benzedi böyle A V M'lerde oyun alanı olurdu ya.
Evet.
Bowling, bowling bilmem ne.
<laughs>
Jeton atıp oynadığım mevzular onlara benziyor biraz. Hadi bir tamam.
Bu arada şurayı gösterelim bence.
Stadın içerisinde bira ürettikleri bira üretim yeri. Tanklar var. Bu tanklardan çıkan biralar e, direkt şurada servis edilebiliyor direkt. Şöyle gösterelim uzaktan. Kulübün resmi sponsorlarından bir tanesi Beavertown. Bu Beavertown'da hemen hemen her pub'da bulabilirsiniz. Özellikle Neck Oil birası güzeldir epey. Tavsiye.
ben ilk defa şarap satılan bir e, stat görüyorum. Hiç şarap görmemiştim.
Nerede şarap var?
Bak on bir buçuk abi.
Ha, wine.
Hiç yok. Hiç görmedik şarap satılan stat.
Cheers guys, thank you.
Hem Necoil hem One of Our Own ikisi de burada üretiliyor. Bence stadın gelebileceği en, en son nokta abi.
Burada ne hissi var biliyor musun bu statta? Şey, İstanbul Havalimanı'ndayım gibi.
İstiyorsanız yürüyelim biraz.
Bence yürüyebiliriz.
Bir dolaşalım ya, ortamı görelim de. Şimdi tuvaletleri de sonra bir kontrol etmemizde fayda var bu arada.
Şu an A V M'deyiz ya. Bildiğin.
Burası tamamen yemek yeri.
Pizzacı var içeride. Pizzalar taze taze fırından.
Aynen. Direkt taze pizza yapıyorlar.
Şu sol tarafta böyle tribün vari bir oturma yeri. Yeme içme için. İçerisi epey kalabalık yani. Buranın adı The Marketplace.
Marketplace.
Pazar yerindeyiz şu an.
Tamamen direkt kale arkası ve gol çizgisinde direkt herifler bar kurmuşlar ve devre arasına pintlerinizi ısmarladınız mı diye yine alttan dolmalı bir alan.
Bu arada bana lütfen sevdiğim tarz bir bira söyleyelim ara için.
Emre beğenmedi şeyi. Bu Tottenham'ın burada ürettiği bira.
Onu biliyorum kardeşim de.
Olmamış.
Emre zevksiz.
Ya renkler ve zevkler.
Abi biz bira içmek istiyoruz açıkçası yani bunlar çünkü biz anam babam bira istiyoruz. Orada Heineken var, Moretti var. Var bunlarla gelin abi.
Şurada.
Moretti altı doksan beş, Heineken altı yirmi beş, Guinness altı
Güneş de var.
Bu arada bir itiraf, ben alttan doldurmalı
altmış.
Gelin.
bira hiç içmedim.
Gelin. Gel gel. Şöyle gel.
Kesin içmişsindir.
Ege gelsene.
Chelsea'nin stadında da vardı. Alttan doldurmalı bira.
Ama Chelsea'de tek tip bira vardı. Burada birkaç tip anladığım kadarıyla.
Evet, Chelsea'de bir Asahi vardı. Burada bayağı bir şey var.
Singa, Singa.
Ha pardon, Singha vardı. Şurada Kore mutfağı var.
Şu açıdan yanlış olmuş çünkü Amerikan kültüründe ve Amerikan sporlarında var ya, N B A'de falan görüyoruz. Adamlar bir maça gidiyor, üç saat dört saat orada kalıyor. E şu anda zaten futbol sıkıcı diye doksan dakikadan düşürmesini düşünüyor. Sen burayı bu kadar çekici yapıp insanları toplamaya çalışman bayağı zor bir iş yani bence.
Ama toplamış. Baksana hayvan gibi kalabalık.
Evet bayağı evet, abi toplamış. Bayağı bayağı.
Şuraya bak. Her yer insan.
Ben buraya kombine de alacağım. İlerideki hedefim olsun. Tottenham kombinesi olsun.
Yok be abi, o kadar da değil be.
<laughs> Niye canım? Oğlum şuraya baksana, çok güzel abi. Geleceksin yemeğini, yemeğini yiyeceksin, içeceğini içeceksin, Tottenham'ı izleyeceksin. Sen çok iğrenmişsin ya.
Buradan iş arkadaşım Tottenham taraftarı Lee Hudson'a selam söylüyorum. Adam haklı ya. Gerçekten çok iyi ortam.
Üst kata gideceğiz bu arada biz.
Benim çekim yaparken bana el attılar. Thumbs up yaptılar. Sana dil attılar.
Saçmaydı ama o elinde kalacak alet zaten hassas.
herif.
<laughs> Bu stadın kapasitesi kaç?
Başka restoranlar, bir, bir tane daha çıkıyor.
Vallahi bilmem de altmış bin falan vardır herhalde. Tuvalete kaç veriyorsun?
Tuvalet. Kanka bir kere ferah, temiz. Sekiz buçuğu var. ChatGPT'ye soruluyor abi. altmış üç bin kişi abi.
altmış üç bin.
altmış iki sekiz yüz elli. altmış üçe yazar yani.
Bakalım kaç kişi gelmiş bugün. Stat o kadar büyük ki birbirimizi şu an kaybettik. Evet, bulduk. Devam. Uzaya doğru bir yol olacak gibi geliyor bana ama.
Çok yukarıdan bir yerden izleyeceğiz gibi geliyor bana. Lan Emre'yi unuttum. Emre nerede?
beş yüz yirmi yediyi biliyor, bulur bence de. <laughs>
Stadın içinde başka bir pub. Orada başka bir restoran. Sol taraf.
Chicken burger var. Aa bak, burada bir canlı bir konser olmuş.
Gerçekten bayağı yukarıdayız.
Var bir, iki, üç, dört tane büyük devasa scoreboardlar var. Şu arkamızda loca galiba.
Bazı statlarda bir tane bile olmuyordu.
Scoreboard değil mi?
Spurs go marching in. I wanna be that number. Ne? Anlamadım yani.
I wanna be in that. Hani Spurs bir yere saldırmaya, yani marching in olduğu zaman ben de o insanların içinde olmak istiyorum gibi bir şey anladım ben.
Oo! Evet, öyle gibi bir şey, evet.
Abi City'nin forması Katar milli takım formasına iyice benzememiş mi?
Evet.
Evet.
Ya bunların rengi açık mavi.
Evet.
Hani bordo ne alaka? Şu an böyle baksak United mı City mi desek United demeye daha yakınsın yani.
Evet doğru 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 haklısın.
United'ın da yeşili var mesela ama.
O da skandal.
Bence de yani.
Asıl United'ın mavisi vardı.
Ama güzel bu arada.
Abi mesela mavi, mavisi ma, hani yeşil belki bir derece ama mavi olmaz abi.
Cantona. Geçen görmedik mi?
on dokuz numara İlkay mı?
İlkay.
Şu ortadaki değil mi?
Ee, evet. Evet evet. Kaptan İlkay.
Göremiyorum ki oğlum. Ben anlayamıyorum hangisi
Sakar
Kanka tam bak şurada,
hangisi.
gözü al kardeşim.
şurada şu an
Bir, bir şunun adı
Şu
evet, konuşan Pep.
ne? Ben ben tekelsin abi.
Aha, aha.
Aha.
Yürü oğlum. Geldi geldi gol geldi.
Gol geliyor.
Diye yazdım sokak.
As. Pep Hoca'ya bak be. Pep Hoca'yı da canlı canlı gördük ha.
Hep.
Oğlum United dört bir önde ilk yarıda.
dört bir mi önde?
Van Nistelrooy iyi gelmiş demek. Interim manager.
Inter'in
Altay Bayındır gol atmış.
Ha, ne?
Ama bundan sonra Manu'nun asetleri değerlenecek. Gerek Højlund olsun, Zirkzee olsun,
Yüzde yüz Bruno Fernandes.
Garnacho.
Dalot olsun. Garnacho, Garnacho abi helikopter olur en fazla.
Olmaz mı?
Döner etrafında.
Bruno Fernandes bence
Pardon yani şey Antony'den bahsediyorum. Garnacho değil. Garnacho olabilir, özür dilerim. Hoppa.
Sporting'den de şu an herifin gelmesi enteresan yani. Herif, Sporting'de herif iyi gidiyor. Ligde şu an birinciler. Şampiyonlar Ligi'nde iyiler falan filan. Çat diye gitti herif.
biraz
Ama şöyle düşün abi. Amorim sonuçta futbolcu eskisi yani hani atıyorum Klopp yani bütün hocalar bir şekilde futbolculuk yapmış ama futbolcu olarak sonradan hoca olmuş birisi. E böyle bir United şeyi kendisine geldiği zaman fırsatı onda tepmek istememiş muhtemelen.
Tabii ki de.
ama ben ben
Sport'ta para kazanmış.
Beyler birazcık futbol muhabbeti değil ama kendi fikrimi söyleyeyim mi?
Bırakın şu futbolu, yirmi iki kişi artık bir topun peşinden.
Acıktım.
Ben de çok acıktım.
Acıktım.
Dakika on yedi. otuz beşte çıkarız bence. Ne diyorsunuz?
Kanka otuz beşte çıkalım abi.
Vallahi ben ben biraz daha erken çıkabilebilirim ya.
Evet abi otuz bile olur ya.
Oğlum kaçta çıkacağız? yirmide mi çıkacağız?
iki, iki, otuz iki buçukta. Ne demiştik? iki bir. İşte İngiltere'deki atmosfer bilmem. Ne atmosferi oğlum? Çıt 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 Tottenham diyorlar yani. Neyse kimse anlamıyor diye rahat rahat konuşabilirim de. Ama abi gerçekten atıyorum Merseyside'leri bilmem nedir yani spesifik yerlere gitmediğin zaman lay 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 takımın adı ya da who are you, who are we böyle bir saçma sapan bir atışma. Bilmiyorum. Siz nasıl görüyorsunuz yani buradaki ben burada ayaklarım titremez mesela futbolcu olsam. Burada oynarım yani.
bence şeyden titrerse şeyden oyun kalitesinden titrer abi.
Evet. Ama mesela X bir yani X bir Premier Lig takımının oyuncusu burada sıkıntıya girmez ki.
Psikoloji yani. Girmez.
Ya da Almanya'nın kalburüstü bir takımındaki bir oyuncu sıkıntıya girmez ki.
Bence de girmez.
Çünkü seyirci asla oyunun içinde olamıyor, oyunu yönlendiremiyor, hakemi de yönlendiremiyor. Yönlendirmek derken yani baskı altına almak. Mesela tribün lideri bile yok gördüğün gibi yani. Bir, birinden çıkıyor, bir anda bir tezahürat başlıyor ve bitiyor. Hani eşlik eden veya yöneten bir tribün yok. Hiçbir yerde yok.
Bazı yerlerde oluyor aslında bunların ultras dediği yerlerde.
Aynen.
Ama çok o kadar küçük bir ekip ki onlar sadece o yüz kişi, iki yüz kişi bağırıyorlar. Stadı etkileyemiyorlar.
Ama şeyde ters orantılı mesela. İşte Palace'da, eski statlarda falan onu görüyorsun.
Evet evet.
Stat yenilendikçe o tamamen gidiyor.
Bence de. Çünkü
En azından bite yazmış.
Adamı çıkartıyorlar.
Oradaki mevzu ne?
Abi herif biraz agresif davrandı ve bağırdı. Öyle olunca da tabii şanlı İngiltere'mizin kuralları gereğince içeri alınması gerekiyor. Adam buradaki en yetkili abiye benziyor yani. Güven veriyor açıkçası.
Hemen yemek siparişi. Hemen.
chicken burger, chicken strips, popcorn chicken. Sapla.
Tottenham.
Gülün lan.
Vurdu ve taç. Gerçekten.
Bak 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 bak.
Nereye, nereye gidiyorsunuz ya?
Taraftara bak. Ee.
Erken yakalamaya çalışıyorum.
Daha dakika seksen.
Hocam Richarlison muhtemelen e, Brezilya tarafında bir kontrat bulamamış. Burada eşek gibi koşuyor. Hocam bitir!
Severiz.
Yalnız City deplasmanı da şu an müziğe eşlik ediyor.
Evet evet ve or oranın City deplasmanı olduğunu çok net anlamamıştık.
Aynen.
Birazcık tezahürattan falan anlamıştık da.
Bayağı adamlar eğlendi yani.
Abi stadyum güzel, eğlenirsin yani. Biri almış on pound'a bırakmış.
Abi hospitality orası. Hospitality'de alıp bırakıyorlar. Tottenham'ın amblemi normalde böyle şu an görülüyor mu bilmiyorum ama çevresi böyle şey gibi kıvrımlı. Oradan yürütüyorlar bütün stadın tepesinde çatıdan komple yürüyebiliyorsunuz. Maç günleri hariç tabii.
Yunus! Yunus! Alışkanlık abi, yapıyor, yapacak bir şey yok yani. Bağırıyoruz.
Aa Yunus. Oğlum bu arada stat bu kadar kalabalık olmasına rağmen iyi boşaldı ha. Baksana kimse kalmadı, bir biz kaldık gibi.
Geriye bir bak bakalım boşalmış mı? Aa konser.
Oo, konsere geldik.
Birer bira daha.
Maç yaklaşık yarım saat önce bitti ama buradaki eğlence on bir buçuğa kadar, yaklaşık bir saat daha kadar devam ediyor. Burada bira servisi artı canlı müzik devam. Taraftarlar galibiyeti kutluyor. Aynen, çocuğu vaftiz ettiler.
İşte böyle, her sene böyle, City'ye de böyle koyarlar ama.
United geldi.
Hadi ya. Abi bir
Burada verelim mi gazı?
Tottenham United.
ooo on yedi Aralık.
United, United.
Abi ben...
Arsenal, Arsenal Palace en boktan da kurayı seçecek.
Newcastle Brentford, Arsenal Palace.
Oğlum Brentford hala...
Geliyor oğlum.
Geliyor oğlum.
Oğlum hani düşünüyorum.
Abi Soton'a gidebiliriz.
Aa şeye bir yere bir şey yapıştırmadık ya. Dur dur.
Oo ver ver evet evet oldu.
Kanka güvenliğin alnına yapıştır.
<laughs> Oğlum yapıştıramadık ya.
Oraya yetişirsen sana helal olsun.
Biliyorsun.
Şu çantayı benden al.
Oğlum dur dur.
O kadar yapmasa
Yanında
Tamam.
oğlum bir sürü güvenlik var.
adam var amına koyayım. Mal mal hareketler.
Sen oraya
Adamlar var.
Dur dur yapıştırmadan dokun abi.
yapıştır.
Yapabileceğini kanıtla.
<laughs> Helal olsun sana.
Çek. Çek.
Nerede?
Herif yere doksan dereceyle yaptı.
Yani yüz defa denesen olmayacak bir şeydi yaptın ama helal olsun sana.
Yaptım kardeşim. Yaparız.
Ve yanında bir sürü güvenlik varken yaptın helal. Hiç kimsenin de umuru olmadı bu arada.
Evet abi. Mabet.
Evet evet.
Hadi.
Haydi güzel maç. Biz burada Ege ile bir önceki maç Overground'a atladık.
Çakallık yaptık.
Çakallık yapmaya çalıştık. Buradan atlayamadık. Dedik ki bir geriye gidelim. Oradan Overground'a binip buraya geri gelelim. Abi bir geri gittik.
E
Oradan bizi sokmadılar Overground'a. Çünkü yasak, polis buradan giremezsin bilmem ne öde öde falan dedi. Biz de oradan taksi çağırıp eve dönmek zorunda kaldık mecbur.
Taksi mi yoksa Tesla mı?
Yani
Prius.
O da okey.
Yani.
kanka dört teker her şeye okey ya. <laughs> Yani çok kasmaya gerek yok.
Rahat. Yok o, olabilir ha.
Timo. Olabilir ha.
Hop.
i üç L kim?
Son.
Timo, Timo, Timo.
Timo Werner.